Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. <laughs> Ne oynuyoruz kızım?
Ayı bebek.
Videoyu ne yapalım?
Beğenelim. Beğenelim.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Yavuz Selim de bilseydi keşke. O da... Aha, aba, Yavuz Selim.
Baba kapıyı açman gerek.
Kapıyı açtık. Yavuz Selim, burada ayı bir bebek var oğlum. Biz ondan kaçacağız, tamam mı?
Baba biberonları topla.
Sen de bize ayı bebeği görmek istiyor musun?
Ay bebek.
Ana biberon topluyoruz.
Ha?
Arkadaşlar videoyu mutlaka beğenin. Yavuz Selim beğen.
Süper bir beğeni bekliyoruz.
Yavuz Selim beğeniyi çok seviyor değil mi Yavuz Selim? Yavuz Selim yakışıklı olmuş mu?
Benden seni.
Yorumlara yazalım. Şöyle çevir kafanı.
Ya kulağım küçük ya kulağım.
Kulağa çıkıyor ya çocuğun. Yüsra nereye kaçtı kızım? Beni niye beklemiyorsun ya?
Ben silgilerin üzerinden atlıyorum.
Sen ana!
Aa.
Kalemlerin üstünden atlıyoruz Yavuz Selim. Biberon. Biberon. Yavuz Selim bebeği merak ediyor musun?
Ben merak ediyorum.
Şunu al şunu.
Arkadaşlar Yavuz Selim video çekmek için çıldırıyor. Siz onu görünce çıldırıyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Yavuz.
Beğeni.
<laughs> Ne yapsınlar? Bir daha söyle.
Beğeni.
Videoyu mu beğensinler? Yoksa Yavuz Selim'i mi?
Lan nasıl gitti o?
<laughs> Oo, çocuk düştü aşağıya.
Yavuz Selim'i beğen. Ben düştüm.
Yüsra da aşağı yuvarlandı arkadaşlar. Kalanlarla devam ediyoruz.
Baba beni de bekle, ben de gelirim.
Aa, bu nereye çıkıyor?
Nam nam nam.
Evet.
Ana yukarıda biberon varmış.
Tamam.
Oğlum 15 biberondan 3 tane topladık. Şimdi düşüyor bunlar. Yüsra bunlar. Çok heyecanlandım. Olmadı. Düştük aşağıya.
Heyecanlı.
Biraz ya kulağım, benim kulağım çıkıyor.
Yüsra bunlar tehlikeli. Oğlum kulaklığı takma istiyorsan. Atla. Atla.
Tamam ben.
Atla tamam. Evet.
Tamam be.
Oba! Tren var burada. Evet. Evet.
Telefon alırsın.
Bu düşecek aşağıya.
Baba ben çok arkada kaldım.
Düştü. Yüsra ben şu an geçtim. Tamam, seni burada bekliyorum.
Baba ben...
<laughs>
Ne?
Bir dakika, çocuk daha bir şey demedi. Ne oluyor ya?
Seni duydum bebek bebek de. Bebek!
<laughs> Tamam tamam, kavga etmeyin arkadaşlar, ortalığı bulun.
Bebek! Ezdik, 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 ezdik.
Ama oynayamıyor ki. Yüsra neredesin kızım? Hadi ya, ben gidiyorum. Yavuz Selim gidelim mi biz? Yüsra canavarlar yesin arkada kalsın da.
Gidelim. Çok hızlı gidelim, çok hızlı.
Baba ya.
Yavuz Selim, Yüsra oynayabiliyor mu?
Oynayabiliyorum.
Oynuyor kızım, tamam ya. Oo!
Oo, tren.
Trenin içine girdik. Hadi bakalım. Buradan nereye gideceğiz şimdi? Aa, çıkış burasıymış. Bu tren hareket etmiyor mu?
Etmez.
Yüsra bu tren hareket etmiyor herhalde kızım.
Etmez.
Biberon kaldı mı bir yerde?
Ben buraya geleyim, belki çözeriz beraber.
Yani bakayım. Aa! <laughs> Yüsra bir...
Baba bana da ya.
<laughs> Yüsra buralardan uçuyor arkadaşlar.
Ya bebek nerede kaldı?
Şimdi bebek göreceğiz.
Ayının bebeği.
Evet Yüsra geldi. Biz şuradan gidelim.
Trendeyim.
Ayı bebek bu sokuluyor değil mi?
Baba trendeyim.
Çünkü
Tamam kızım gel. Hayır düşme. O. Efendim canım.
baba, ayı bebek bu sokulunca onu
Baba.
Yiyebilir. Şu an her an çıkabilir buradan.
yiyebilir.
Ben ses...
Yo bizi yiyemez ki.
Orada, orada.
Nerede?
Orada bak.
Gideyim mi? Arkadaşlar.
Bence o sümüklü bebek gibi kalsın.
Ayı bebek diyor ki uyuyor diyor. Ses yaparsan seni yer.
Evet.
Küçük bebek.
Sümüklü bebek.
Oğlum ne küçüğü. Ana Yavuz. <laughs>
Dili fırlamış.
Yalamak için. Bizi daha iyi yalamak için. Uyanacak mı acaba? Uyanmaz ya. Biz sessizce çıkalım buradan.
Uyanır ya. Pıtı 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 diye gidelim.
Uyanmayacak ya. Biz buradan sessizce çıkaralım. Biberon var mı? Aa karşıda Yüsra, karşıda biberon var. Arkadaşlar 15 biberondan tam 3 tane.
Karşıda uçak var. Karşıda.
Yavuz Selim bak ayı bebeğin fotoğrafı.
Aa, baba gelmiyor ki.
Olsun.
Orada da var. Hangisinden izlemek istiyorsan. 2 tane ekranımız var. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar iki tane diyor.
<laughs> 2 tane ekran var, onu söylüyor. Ayı bebek neredesin canım?
Ay bebek gülüyor.
Ayı bebek Yavuz Selim, ayı bebek bizi yakalarsa ne yapar?
Ay bana geliyor. Baba Rikay bana katılmış.
Parçalar.
Parçalar mı? O zaman ona yakalanacağız mı?
Yakalanmayacağız.
Ara tekme attı.
Onun tekme attı lan.
Oh.
Hiç bir şey söyleyeceğim. Hiç oyunla ilgili ses duymuyorum. Oyunun sesi nasıl, güzel mi?
Evet.
Ayı bebek aşağıda mı?
Hayır, oyunun sesi yok ki.
Oyunun sesi hiçbir şey yok mu? Ciddi misin?
Hı hı.
Her neyse o zaman. Allah!
Biberon.
Biberon nerede? Biberon çok önemli Yavuz Selim.
Evet, çok önemli.
Yavuz Selim, sen hatırlıyor musun?
Yavuz Selim'e biberonları toplayıp yedireceğiz.
Senin emziğin olmadan sen uyumuyordun asla. Hatırlıyor musun? Emziğini çok seviyordun. Aa 3 tane buton varmış. Onları bulmamız lazımmış. 2 artı 2.
Aa tren.
Tren. Yavuz Selim ne güzel bir yer burası be. Tam senlik. Aha buldum. Yüsra buldum ben butonu.
Biberon.
Bebeden.
Biberon.
Yeşili açtık.
Bebeden görmüştüm.
Tamam.
Bebeden.
Tamam arkadaş niye uzatıyor? Sen de açtın mı?
Baba bastım.
Bebeden.
Açılmıyor. Bastım.
Bebeden.
Açılmıştır. Şimdi diğer odalara gideceğiz. Yavuz Selim 3 tane tuş varmış. Tuşları açmasak bu kapı kapalı kalıyor.
Tuz.
Anladın mı?
Anladım.
Aa, o zaman
Aa, bebeden vardı orada.
Yukarıda.
kesin arkasında bir şey var. Yukarıda mı?
Hı hı.
Buton nerede?
Yukarıda.
Yüsra beni niye itiyorsun kızım? Ayıp ediyorsun. Ben biberona ay şu uçağın üstünden uçarsam buraya tamam uçtum. Buton yukarıda mı?
Evet.
Bastın mı? Nasıl bastın ya hemen? Bas bakayım, evet. İkinciyi açtık. Şimdi ne renk kaldı?
Hadi arkadaşlar.
Kırmızı kaldı.
Bir kırmızı kaldı. Kırmızıyı bulacağız. Yavuz Selim sen kırmızı rengi biliyor musun yavrum?
Rengi.
Kırmızı renk nerede?
Şu.
Ayva yedik Yüsra. Kırmızı renk nerede?
Nane yedik ki sıra.
Kırmızı renk nerede? Geri mi döneceğiz?
Dur.
Kırmızı.
Hayır.
Aa!
Biz buradan geldik. Nerede?
Kırmızı rengi buldum.
Hani?
Galiba kırmızı rengi buldum.
Burada bir şeyler parlıyor burası. Oley be! Buldum buldum buldum. Oo! Hoba!
Ova buldum ben.
Kızım sen içeri girmişsin zaten.
Ben zaten sana gösterdim.
Sen arkasındaymışsın. Ben de diyorum ki ne oluyor orada öyle.
Ama çok zordu. En uzundu.
Şimdi bakalım. Ayı bebek neredesin? Çıktı.
Bre, bre.
Yüsra bu lazerler hareket ediyor. Bunlara dikkat edeceğiz kızım, tamam mı? Bunlar bizi ne yapar Yavuz Selim?
Par.
Yer.
Yes.
<laughs> Yer keser keser. Bunlar da Yavuz Selim ayı tuzağı. Bebek bize kurmuş.
Baba gerçekten lazer
Tamam mı bebeğim?
Ama benim değil konu.
bizi keser mi?
Lazer gerçekten keser kızım. Ciddi anlamda.
Green, yeşil.
Ana yeşil ışık, kırmızı ışık. Green green geç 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 geç. Hayır. Ayı bizi patlattı adamım. Ne oldu öyle?
Ama kafasına döndürmüyor
Adam.
Ya ben ses duymuyorum ki arkadaş.
ki.
Aynen aynen aynen. Geçtik geçtik geçtik.
Black.
Durdum. Ayı ne bakıyorsun ayı?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Tamam oğlum hadi sen devam edelim. Durdum. Tam vaktinde durdum.
Dur.
Herhalde iki tane sonra geçeceğiz.
Dur. Dur.
Geç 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 geç. Durdum. Hayır. Yavuz Selim ayıya doğru gidiyoruz.
Black.
Koş.
Black. Green.
Durdum. Yavuz Selim, Yüsra. Sakin ol kızım, beni korkutuyorsun.
Ama ben geçemiyorum.
Durdum.
Çok hızlı.
Of, bir dakika bir dakika. Geçmen lazım kızım, yoksa ayvayı yersin.
Black.
Geçtim. Durdum oğlum, bak hareket yapma bak.
Değil mi?
Bitti oyun.
Ama baba bak. Tam, tam kırmızı olunca hemen duruyorsun ya.
Abi, hayır, kırmızı olmadan duracaksın. Bak ben geçtim, gördün mü? Oh. Ayı bize mi bakıyor?
Ne?
Bize mi bakıyor?
Evet.
Kızgın mı?
Evet.
Birazcık çıkalım mı kapıya doğru? Kapıyı kapatayım mı?
Ben mi geçeceğim ya?
Arkasına geçeyim mi?
Hı hı.
<laughs> Diyor. Yüsra hadi kızım. Arkadaşlar Yüsra kırmızı ışık yeşil ışık da kaybetti. Ezik ezik. Hadi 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 hadi. Ezik ezik ezik.
Ezik, ezik, ezik.
Ey kafana ala bebek. <laughs> Tamam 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 tamam.
Evet, evet, evet.
Tamam, tamam böyle bir şey. Tamam öyle bir şey demedik. Sadece şakasına. Şimdi siz beni destekliyorsunuz. Ben tek devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Kulaklığı verin arkadaşım. Oyundan hiçbir şey duymuyorum. Ver bakayım kulaklığı.
Al.
Oh be, oyundan ses duymuyordum. Evet. Ay bebekli şimdi kapış. Ne? Kutuları al diyor.
Kutuda.
Şuraya koy diyor Yavuz Selim. Tamam mı?
Yok.
Koy oğlum drop'unu. Şunu da al şöyle.
Heh, şimdi geçer mi üstünden?
Geçer.
Hoppala. Evet. 8 tane biberon aldık.
Kafa.
Oğlum kapıyı açsana.
Elim çok acıyor.
Buradan gideceğiz. Eline ne oldu oğlum?
Afa ama geçti.
Afa olmuş.
Dün kendini yaraladın mı parkta?
Evet.
Parkta çılgınlar gibi eğlendin mi?
Eğlendim ama geçti.
Tamam, şimdi buradan çıkıyoruz.
Oradan değil baba.
Nereden ya?
Bak orada.
Abo, çok büyük rezillik yaşadık.
Ezik, rezil, ezik, rezil.
<laughs> Ya Selim kim ezik sen söyle.
Beni
Bak ben arkadaşlar beni destekler misiniz?
niye destekleyelim?
Sen kaybettin çünkü kızım. Allah Allah. Niye destekleyelim diyor bir de. Babacığım harika oynuyorsun. Çıldırtıyorsun oyununla bizi diyeyim bakayım.
Yıldırtıyorsun dedi baba.
<laughs> Yavuz Selim yüzüme bakıyor. Evet sona doğru yaklaştık. Yüsra yapma. Yüsra yapma. Oyunumu sabote etme kızım. Yapma. Hayır Yüsra. Yüsra çocuğa dokunma kızım lütfen. Çıldırdı mı biliyorsun bak. Vuruyor ağzına geleni söylüyor bak.
Bak yüzüne bakıyor.
Sinirlendirme şunu. Hi, bakma sen ona bakma. Sinirlendireceksin şimdi onu.
Ya bakma.
Abo. Bunlar neymiş?
Bunlar da.
Gaz salınımı veriyorlar. Zehirlenmek istemiyorum.
Ya oradan gaz alıyorsa.
Hadi arkadaş ya. Çek şu gazı ya. Bebek mi?
Evet.
Bebeğin bezleri orada olabilir. <laughs> Alın kulaklığınız sizin olsun zaten. Biri elime basıyor, biri itiyor kakıyor arkadaşlar.
Kapı var orada.
Çok zor şartlar altında oynuyorum şu anda. Neredeyim ben?
Bak.
Atla yavrum.
Bomba.
Oo, hayır! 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 Hayır, ölüyordum. Ölüyordum.
Alırdım, alırdım, alırdım.
Şuradan, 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 şuradan. Çok güzel. Al beni içeriye. Evet. Yavuz Selim hazır mısın bebekle kapışmaya?
Aha.
Evet, kapışma.
Aha, devam ediyor oyun.
Aha.
Hayır. Hayır. Yavaş gel. Yavaş gel. Tamam, sıyırdı. Evet arkadaşlar tepeme çıkmayın. Oyun oynayamıyorum ya. Birazcık sakin olun.
Aha.
Gelme oğlum, sakın gelme. Şöyle geç.
Sakın gel. Aa, kırmızı geldi.
Tamam geç. Sarı.
Sarı.
<laughs> Ayıp ya.
Bilemedi, bilemedi.
Gerçekten ayıp.
Oba, kocaman.
Oba! Biberon alacağız şimdi.
Oha, çok güzel.
Tek beni atıyorsun oğlum oraya. Bak şimdi bak. Uç hadi ateş! <laughs> Çok iyi değil mi?
Aa, uzak çekti.
Yavaş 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 yavaş. Yıktın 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 yıktın. Şuradan zıpla. Şuradan zıpla.
Çok güzel.
Şuradan zıpla.
Çok güzel.
Devam et. Çok iyi gitmiyor muyum?
Aa.
Yavuz Selim iyi mi oynuyor baban?
İyi oynuyor.
Şöyle gel. Oyun kastı birazcık. Hayır ya. Ayıp ediyorsun kızım. Babanı desteklemen gerektiği yerde.
Hayır be, bitmişsin be.
Bitmesin.
Haydi oğlum ateşle. O ne biberon içti. Yavuz Selim de böyle içerdi. Yavuz Selim ne içtiğini biliyor musun? Süt.
Süt. Süt.
Sen sütü seviyor musun? Ben hala bu yaşta süt içiyorum.
Baba ya bu yaşta herkes süt içiyor.
Hayır, herkes süt içmiyor kızım.
Bakın orada diyor.
Ben ender olanlardanım. Benim gibi çok fazla süt içen yok arkadaşlar. Bisküviyi bulduğum zaman sütle beraber direkt gömerim. Hiç affetmem.
Böyle bisküvi bakılır.
Hoba bitti.
Alır böyle ağzına atar hiç ısırmaz.
Evet. Şimdi ne geliyor arkadaşlar? Tahminleri alalım.
Bebek.
Ne geliyor?
Bebek.
Beni parçalayacak bebek. Abo! Oğlum kaç tane bebek var? Neredesin? Yavuz Selim bir sürü bebek geliyor. Görüyor musun? Bak ben sana ne dedim? Bir sürü bebek gelecek dedim. Şşt, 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 şşt. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır. Atamadım. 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 Hadi son. Bitti be. Hepsini aşağı indirdik adamım.
Pa.
Oba.
Oba.
Yüsra, arabanın güzelliğine bakıyor musun?
Çok güzel be.
Evet, çok güzel. <gasps> Gözleri var.
Yavuz Selim, bu araba tam senlik.
Gözleri var.
<laughs> Baksana kocaman.
O benim arabam.
Nereye gidiyoruz ya?
<laughs> Baba küçücük kaldık arabada.
<laughs> Arabaya bakar mısın? Oğlum bu arabayı biz nasıl kullanıyoruz böyle? Kocamanmış ya. Maşallah. Böyle böyle sürüyor değil mi?
Hı.
Hadi yavrum geldin mi? 2 saatte geliyor. Bari hızlı gitseydin ya. Bu ne yavaşlık böyle?
Oha be.
Bak şimdi.
Kocaman.
Benim büyüklüğümü görmek istiyor musun?
Kocaman adam.
Bak kocaman.
Bakın kocaman adam.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar ayı bebeğin oyunun sonuna geldik.
Arkadaşlar. Ay bebe. Anne salona geldik.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beni unutmayın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.